Arkadaşlar diğer videoda çözdüğüm soruyla alakalı e, ikinci yoluyla alakalı bir şeyler söylemek istiyorum. Şimdi burada çok güzel farklı bir yorum yapabiliyorsun, doğru mu? Burada bir tane daha bir şey söylemek istiyorum. Hani biz e, şu E bölü F'yi kapatıyorduk da içler dışlar yaptığımız zaman A eşittir dört B oluyordu, hatırlıyor musun? Sen bu A'nın yerine dört B yazarak da yapabilirsin. E'nin yerine dört F yazarak da yapabilirsin. Hiçbir sıkıntı gelmez. B bölü E gelecek mesela buradan. O yüzden B bölü B'den e, F bölü pardon A eşittir dört B. Ha, aynı şekilde böyle bir orantı çıkacak. Bir F bölü E falan geldiği zaman yine e, paydalar ve paylar yer değiştirecekse sabit de yer değiştirmek zorunda payla, paydası. Onu unutmuyorsun. Sadece şuradaki A'nın yerine E'nin yerine ne yazman gerektiğini bilirsen çok daha rahat edersin. Ya da çarpmanın yer değiştirme özelliğini kullanarak. Şimdi devam ediyorum kaldığım yerden. Ona da değindik. Geldim buraya. Bak şimdi. dört x eşittir ikiye, üç x eşittir beş ise. Hmm, burada bir sıkıntı var. Bunlar nasıl orantıda arkadaşlar? dört ile x nasıl orantıda? Ters orantıda. Çünkü çarpım halindeler. O yüzden x eşittir dört k diyemezsin. Dikkat ediyorsun, tamam mı? X eşittir dört k diyemezsin. Ve x bir dört ile ters orantılı, bir de üç ile ters orantılı. E, hocam ne yapacağız? Ben genelde şöyle yapmayı tercih ediyorum. Burada zıt e, birimler vereceksiniz. Şey, mesela x'in e, katsayısı üç ya burada, üç ile ters orantılı ya. Karşı tarafın katını vereceksin ki sen burayı beş katlarla doldur, burayı da üç katlarla doldur. Yani ters orantı arkadaşlar ne demek? Bir taraf azalırken bir taraf artır. E burası üç ise burası beş olmak zorunda. E burası beş ise burası üç olmak zorunda. E burası dört ise burası iki olmak zorunda. Burası iki ise burası dört olmak zorunda. Yani yanına bir zıttını koymak zorundasın ters adı üstünde. Ters orantı. Anlaştık mı? Ya da ne yaparsın? Bunu doğru orantılıya çevirirsin. Z'yi bu tarafa atarım. X bölü Z beş bölü üç olur. Bu böyle bir oran yazıldığı zaman da yine aynı şekilde x beş k z eşittir üç k de, diyebilirsin. Sıkıntı yaşamazsın ama çarpım halinde olduğunda direkt eşitliğin karşı tarafın katsayısı kadar orantı sabitine sahip olacak. Yani x burada beş k olacak. Z eşittir üç k olacak. Doğru mu? Gidiyorum x'in yerine şuraya beş k yazıyorum. Bak nereden başladığımı fark ettik mi? Hocam burada iki k yazsaydım, iki k yazsaydım buraya altı k olurdu. altı beşin katı mı? Hayır. Bu sefer rasyonel sayılarla uğraşmak zorunda kalırdım. O yüzden beni en rahat edecek şey sonda ya da işlemsel olarak hangisi daha rahat başlatıyorsa oradan başlatmak.
beş K yaparsam dört çarpı beşten yirmi K yapar. ikiye bölersem o zaman Y de on K olmalı ki yirmi K yirmi K'ya eşit olabilsin. O zaman şöyle yapıyorum. X eşittir beş K, Y eşittir on K, Z eşittir de üç K mı? Adam diyor ki toplamları otuz altıymış. Yani şunun toplamları on sekiz K otuz altı ise K eşittir iki midir? Çok güzel. X'i soruyor abi bana. X eşittir beş çarpı ikiden ondur. Y nedir? on çarpı ikiden yirmidir. Z nedir? üç çarpı ikiden altıdır gibi bulacağız. Bu işlemler aslında çok eğlenceli ve bu konuda lütfen hiçbir sıkıntı yaşamanı istemiyorum. Bunlarla alakalı çünkü hani yorum soruları sorabilir. Hemen aklından diyeceksin ki ha, ters orantılı ifadesi bu şekilde yazılır. Doğru orantılı ifade paydalı şeklinde yazılır, bölüm şeklinde yazılır diye bilmen lazım. Geldim buraya. A, B, C sırasıyla beş, iki ve altı ile orantılıdır diyor. E hocam bana orantıyı söylememiş. Ters mi doğru mu? Eğer orantı söylenmiyorsa kesinlikle doğru orantılıdır, tamam mı? Orantı söylenmiyorsa doğru orantılıdır. Hani şöyle gibi bir şey. A, B, C sayıdır. Nasıl sayı abi? Reel sayıdır. Çünkü sana sana bir e, spesifik yani belli bir bir şey vermiyorsa sen o adamı reel sayı diye kabul edersin. Burada da orantıyla alakalı bir bilgi vermiyorsa bunu doğru orantı olarak kabul edeceksin. Anlaştık mı? Geldim. O zaman doğru orantılıysa hemen yazılışını da göstermiş olalım. A beş ile bak A beş ile doğru orantılı paydalı, B iki ile ve C de altı ile. Gördük mü nasıl yazdığımızı? Bu bir K'ya eşit. O zaman A eşittir beş K. Hemen paydalarındaki adamlarla sabiti çarptığım zaman belli bir sayıyı böyle şekilde eşit olacaklar. O zaman iki A dediğim adam on K eksi iki K artı on sekiz K eşittir yüz dört ise buradan K ne gelir? yirmi altı K, e, K eşittir dört gelir sanırım. Evet. Adam sana A, B, C'yi soruyor. Hemen bulalım. dördü yazarsam A yirmi, B'yi bulalım sekiz, C'yi bulalım yirmi dört. Bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Devam ediyoruz şimdi. on iki ve on altı yaşlarında iki çocuk bir miktar bilyeyi diyor. Yaşlarıyla ters orantılı şeklinde paylaşacak diyor. Ne demek istiyor aslında burada biliyor musun? Bir bilye sayısı var. Atıyorum bu çocuk A tane alsın, bu çocuk B tane alsın mesela, tamam mı? Yaşlarıyla ters orantılı demek on iki çarpı A, on altı çarpı B demek. Yani yukarıdaki ters orantı ifadesi nasıl yazdığımızı gördük mü? Bu adamın alacağı çocuğun yani e, bilye sayısı yaşıyla ters orantılı. Bak çarpım halinde. O zaman ben şurayı en sade haline getirmek istiyorum. Her tarafı dörde bölersem üç A eşittir dört B olacaktır. E buraya sen ne yazarsın? dört K yazarsın. Buraya üç K yazarsın. Çapraz eşitliklerin karşı taraftakilerine veriyorduk ya.
Bölülü olsaydı kendi hemen paydasındaki adam alacaktı K şeklinde ama böyle bir olduğu zaman şöyle hatta K yapalım. B eşittir, pardon, burası artık nereye eşit olacak? üç, dört çarpı üçten on iki K. Ha hocam bir şey değineceğim size. Bir şey bahsetmek istiyorum. Bir dakika. Şimdi bir de şöyle yapılır. Bunu görürsen de şaşırma. Kafam oraya gitti az önce. üç A eşittir dört B K'ya eşit ya bizde normalde. Hani konu anlatılırken özelliğimiz bu. Sen A'yı nasıl yaparsın? K bölü üç şeklinde yazarsın. Şurayı görme. A'yı yalnız bırak. K bölü üç yazarsın. E, B'yi de ne yazarsın? K bölü dört yazarsın. E, hocam niye böyle yapmıyoruz? Ben rasyonellerle uğraşmaktan çok hoşlanan bir insan değilim. Diyorum ki tam sayılarla uğraşayım. Ne fark eder? Ben de hemen çaprazındaki adamı veriyorum. Yani üç çarpı dörtlerin katını yazarsan dört çarpı üçlerin katına eşit olmak zaten zorunda. Ki farkındaysan dört çarpı üç burası on iki K, dört çarpı üç burası on iki K. Yani senin orantı sabitin on iki K oldu. Fark eder mi? Fark etmez. Çünkü belli bir sayıyı değiştirmiyorsun ki sen. Ama böyle de yaparsan yanlış olmaz. Sadece burada K bölü üç artı K bölü dört payda eşitle topla falan ben uğraşmak istemediğim için yapmıyorum. Böyle de yapılıyor. Yani kitaplarda falan çözümlerinde bu şekilde de görebilirsin. Anlaştık mı demek istediğimde? Ben rasyonelle uğraşmak istemediğim için bu yöntemi kullanıyorum. Ki çok daha avantajlı olduğunu söyleyebilirim. Geldim. Diyor ki adam sana toplam bilye sayısı yetmiş olduğuna göre toplam bilye sayısı ne? üç K artı dört K'dan yedi K mı? yedi K toplam neymiş? yetmişmiş. O zaman K neymiş? onmuş. Diyor ki sana en çok bilye alan adam kimdir? En çok bilye alan dört K mı üç K mı? Sanki dört K. O yüzden dört çarpı ondan kırk en çok bilyeyi alan yani sayısı budur diyoruz. Anlaştık mı arkadaşlar? Aman dikkat ediyoruz. Geldim. Bir boyacı yeşil ve sarı boyaları miktarları sırasıyla iki ve üç ile doğru orantılı. Dikkat. Miktarlarına ne diyelim? Yeşil ve sarıyı diyelim. Yani yeşil sırasıyla kimmiş? iki ile doğru orantılı. Sarı üç ile doğru orantılı. Bak nasıl yazıyorum, dikkat et. Diyor ki beyaz boya da beş ile ters orantılı. beş B'den bahsediyor. Doğru mu? Orantılı olacak şekilde karıştırıyormuş. Boyacı karışımda beş yüz yirmi gram boya kullandığına göre. Evet, geldim buraya. Hocam burada nasıl bir oran verebiliriz? Burada nasıl bir oran verelim biliyor musunuz?
Az önceki size gösterdiğim rasyonel ifadeyle yapalım. Belli bir K'ya eşitledim. Bak önceden eşitledim ki Y'yi buradan iki K bulayım. S'i buradan üç K bulayım. B'yi buradan ne yapacaksın? K bölü beş şeklinde yazacaksın. Hepsini ayrı ayrı K'ya eşitledikçe değerlerini bu şekilde buldun. Burada rasyonel işlem yapabilirsin. Çünkü bir tane hani daha rahat edersin. Bunların toplamı beş yüz yirmiymiş. Yani beş K artı K bölü beş. Yani yirmi altı K bölü beş kimmiş? beş yüz yirmiymiş. yirmi altı ile beş yüz yirmiyi sadeleştirirsem yirmi gelir. Buradan K eşittir sabiti yüz bulursun. Bak işlem kolay. O yüzden e, size az önce gösterdiğim rasyonel işlemle yapılabilir. K'yı yüz buldun. Adam diyor ki sana yeşil boyayı diyor. Yeşil boya iki K olduğu için iki çarpı yüzden cevabın iki yüz gram olacak arkadaşlar. Tamam mı? Geldim şuraya. Bir öğrenci otuz beş soruyu yetmiş dakikada çözerse yüz kırk soruyu kaç dakikada çözer? Hemen otuz beş soru yetmiş dakikaysa bak soru dakika. Soru dakika. Soru işareti eşittir. Şimdi şeyi anladık. Ee, beni anladığını çok iyi biliyorum doğru orantıda. Soru sayısı arttıkça dakikan da artmak zorunda mı? Biliyorsunuz ki sınavda böyle değil mi? Adam soruyu arttırdıkça dakikayı da arttırıyor. O zaman birbirleriyle doğru orantılı. Artar artar halindeler. Azalır azalır halinde olsalardı yine doğru orantılıydı. Ama bir taraf artıp bir taraf azalırsa ters orantılı. Adı üstünde terslik var, bir zıtlık olması lazım. Ama bu adam doğru orantılı. Hemen bakıyorum ki otuz beş ile yetmiş arasında kaç kat var? Çarpı iki var. O zaman yüz kırk çarpı iki diyeceksin. Soru işaretini iki yüz seksen dakika diye bulacaksın. Yanlış anlama yazdığımı sakın. Şöyle karşılıklı yazdım ama oran bulabilmek için. Normalde sen bu işlemi yapmadan önce eğer sıkıntı yaşıyorsan çapraz çarpacaksın. Yani soru işareti çarpı otuz beş eşittir yetmiş çarpı yüz kırktan doğru orantılı olduğu için, tamam mı? Doğru orantılı sorusu. otuz beş ile yetmiş sadeleştir iki. O zaman soru işareti yine iki yüz seksen çıkacak arkadaşlar. Diğer videoda devam edelim.